Kıymetli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda bilgisayarımızın kısa yoldan yüklü olan BIOS versiyonunu nasıl öğrenebiliriz? Bunu göstereceğim. Klavyemizden Windows tuşu ve Rize'nin R'si tuşuna basarak msinfo 32 yazıp Enter diyoruz ve gelen açılan sayfadan sistem bilgisi kısmından BIOS sürümü ve tarihine bakarak buradan görüntülemiş oluruz. Benimki güncel şu anda. Sizler de güncellemek isterseniz bilgisayarınızın markası, modeli neyse driverlarını indirdiğiniz kısımdan BIOS kısmına gelip indir yapıp kurulumunu yapabilirsiniz. Bunu MS-DOS kısmından da açabiliriz. Buraya da aynen msinfo 32 yazıp enter deriz. Bu yoldan da açabiliriz. Bu sayfaya ulaşabiliriz. Bu videomuzda söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.